Fıtı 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 fıtı. Kim aldı lan sana o oyuncağı? Bıcık. Annem aldı oğlum. Ha ha ha. Abi benim olabilir mi? Yürü git lan. Sen gece görürsün. Senin oyuncağını kırayım da sen gör. Şu oyuncağı aşağı atayım da sen gör. Hı? Benim oyuncağım nerede lan? Anne, bu sarı kafa oyuncağımı kırmış. Yalan atma lan. Ben odaya bile girmedim. Anacığım, bana iftira attı. Bana yeni telefon alır mısın? Ben ne telefon diyorum ya? Bana yeni oyuncak alır mısın? Alır oğlum. Alır oğlum. Sen hiç merak etme. Yaşasın. Oğlum, bak sana ne aldım. Ne aldın anacığım? Sana yeni oyuncak aldım. Bu ne lan? Bu küçücük. Ben oynayamam ki bununla. Keşke kırmasaydım ya. Sen mi kırdın lan? He, ben kırdım. Ne olacak? Ne olacak lan?